Efendim güzel bir gün. Çok değerli Kanlıca'mızın değerli sakinleri, bizi ağırladığınız için Beykoz Belediyesi müdürleri, meclis üyeleri, başkan yardımcıları ve ilçe başkanımız adına çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Efendim yıllar evvel doksan dokuz iki bin dört yıllarında belediye başkanlığı yaptığım hizmet döneminde e, halk toplantılarını belediyenin kültür binasında yapıyorduk. Fakat bu süreçlerde gördük ki halkla bütünleşme bu anlamda gerçekleşmiyor. Mahallelilerden problemi olanlar az sayıda insanla merhabalaşıyoruz. E, istekleri, talepleri alıyoruz. Ve bunu bu seçim döneminde farklı bir e, aktiviteye dönüştürelim dedik. Biz belediye müdürlükleri, siyasi e, meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber tüm mahallelerimizi böyle ziyaret edip onların sorunlarını e, mikrofon dolaştırarak alıp bir standarda, öncelik sırasına koyarak çözmek için e, bir aktivite halindeyiz. Şu an burada altıncısını gerçekleştiriyoruz mahalle toplantılarımızı. Biz bu kadroyla Poyraz, Riva, Anadolu Feneri, Anadolu Kavağı, Mahmut Şevket Paşa ve altıncısı da Kanlıca olmak üzere bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Buradan edindiğimiz talepleri yıllardan beri Kanlıca'ya da bu anlamda hizmet ulaştıramadığımızı bilerek Kanlıca mahallemizi öne çektik aslında. Bunun bilincindeyiz efendim. Şimdi efendim şöyle bir şey, şöyle bir çalışma da yürütüyoruz. Ee, bu toplantıyı gerçekleştirmeden evvel mahallemizde e, belediyemizin değerli çalışanları anket yapıyor. Sizlere kapı çalıyor ve bazı sorular soruyor. Bu anlamda bu anketi değerlendiriyoruz ve oranlıyoruz, nispetliyoruz. Belli bir formata sokuyoruz. Önden bu bilgiyi size vereyim. Aslında konuşmanın genelde sonunda veriyordum ama sizin yani Kanlıca mahallemizde kapı çalarak anket sayısı yüz otuz dokuz. Talep sayısı iki yüz seksen dokuz.
Problemlere geçiyorum. Sokak hayvanları altmış iki, temizlik kırk sekiz, diğerleri kırk, park bahçeler yirmi dokuz, ulaşım yirmi altı, zabıta on sekiz, üst yapı yatırımları on dört, altyapı yatırımları on, yol bakım dokuz, imar yedi, başkana mesaj yedi, sosyal yardım altı, kentsel dönüşüm beş, ilaçlama üç, kültür sanat üç, eğitim bir, spor bir, mülkiyet tarım sıfır olarak devam ediyor. Bunu, bunu özellikle her mahallemizde yapıyoruz. Her mahallenin sorunları farklı. Bu farklı sorunları yerinde çözmek için bu toplantıları gerçekleştiriyoruz. Burada e, aktif bir şekilde sorularınıza cevap verebildiğimiz ölçüde müdürlüklerimiz e, ve başkan yardımcılarımız cevap verecekler. Cevap verecekler. Bu anlamda mikrofon sizin aranızda dolaşacak. Ben özellikle buradaki katılımdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ee, konuşmada devam edecek zaten. Tekrar hoş geldiniz.
Değerli başkanım, başkan yardımcılarım, müdürlerim, meclis üyelerim, muhtarlarım, değerli Kanlıcalılar, hepiniz hoş geldiniz. Ben aslında en son almayı düşünüyordum. Herkesten böyle talepleri alıp ondan sonra da başlık altında zaten ben başkanıma sunmuştum bunları. Arkadaşımız bir V C olayını, tuvalet olayını söyledi. Zaten ben bunları seçim gezilerinde hepsini not almıştım ve notlarımı başkanıma ilettim. Her toplantıda da söylüyorum. Ee, İnşallah e, müdürlerimizle sonuca varırız. Otopark sorunumuz var, tuvalet sorunumuz var. Ee, bizim bir de e, şu anda İskenderpaşa Camisi'nin, camimizin, camimizin, <laughs> camimizin <laughs> restorasyonu var. Ee, onunla birlikte biz bir de meydan düzenlemesi istiyoruz. Orada ben e, ayrıntıları yazdım. E, hocamızla falan bir e, konuştuk. E, o da buradaysa zaten söz hakkı e, ister. E, bir su e, çeşmemizin yerini değiştirmek istiyoruz. Alanımızı genişletmek istiyoruz. E, Atatürk büstümüzün biraz daha değerli bir görünümüne, görünümüne e, istiyoruz. Daha ortada olsun böyle e, milli bayramlarımızda daha bir e, görseli olsun. Orada çok sıkışık duruyor. Bunu ben e, seçim arifesinde arkadaşlardan, komşularımızdan çok talep aldım. Böyle bir meydan düzenlemesi istiyoruz.
Eğer sizin için de uygunsa. E, otopark sorunumuz çok büyük. E, İnşallah e, sonuca ulaşırız. Bir tane e, halk ekmek istiyoruz. Burada e, bayağı bir ihtiyaç duyuyoruz. Daha önceden vardı. E, halkımız buradan çok güzel hani alışverişini falan da yapıyordu. Sonra işleten kişi e, kapattı ve halk biraz mağdur oldu. Onun geri gelmesini istiyoruz. Bir de e, tüm bankalara iletişimi olan A T M istiyoruz. Burasının bir de e, turistik yer olması sebebiyle e, bayağı bir turist alıyoruz. Ama bir yönlendirme levhaları yok. E, herkes bir Hidiv Kasrı'na gidecek, ters yöne çıkıyor. E, orada e, mağdur oluyor. E, onun için bir yönlendirme tabelaları istiyoruz. Bir de bunun yanında bir ring hattı istiyoruz Kanlıca'da. Şöyle bir etrafında dönecek. Sağlık ocağımızın yeri biraz e, bayağı bir e, bayır ve yaşlımız çok. Hem oradan yaşlılarımız faydalanır gelip giderken sağlık ocağına, hem turistlerimiz faydalanır. Zaten bizim bir projemiz vardı, onaylandı ama e, hayata geçirilmedi. E, onun bir hani hayata geçirilmesini istiyoruz. Evet. Bir de e, Kanlıca'da emeklimiz çok, e, herkesin bütçesi el vermiyor. Buraya bir Beltur, bu meydan düzenlemesi istediğimizde e, onun da Beltur'un da buraya bir gelmesini istiyoruz. Hayvanlarla ilgili sorunumuza gelirsek, e, burada çok yanlış bir beslenme e, ortamı oluyor. Herkes gelişi güzel bir yerlere beslenmesi için e, bir şeyler bırakıyor ama bunun yanında e, oradan fareler de faydalanıyor. Şu arada e, müdürümle irtibat halindeyiz. Şu anda Kanlıca'da fare dolu. Hatta benim evime de bastı. E, evime değil de apartmana bastı. Onu bir şekilde hallettik. Müdürümüz de şu anda bir çalışma yürütüyor. Bayağı bir e, fareler var. O da köpeklerin yanlış yerlerde e, beslenmesi e, olduğunu düşünüyorum ben de.
Bir de on beş B K istiyorum müdürüm. Müdürüm. <laughs> Evet, müdürüm benden bıktı. Artık, e, direkt müdürün, e, telefonunu verdi bana. Yarın onunla yazışacağım. Kurtulacak benden. Bir de sabah saat dokuz on beş ve on beş yirmi aralığında şehir hatlarının saat başı birer saat aralıklarla bir, e, denizden sefer hattı istiyoruz. Bir de en son size söyleyeyim, belirli noktalara, e, özellikle çocuk parklarının olduğu yerde biraz böyle taşkınlıklar yapan gençlerimiz var. Bunlar mahallemizde oturmayan kişiler oluyor bazen. Oraya da bir kamera istiyoruz. He, emniyetten de bir, e, devriye geçsin isteniyor. Ring hattı istiyoruz onun için. Ben çok teşekkür ediyorum başkanım. Kanlıca'ya öncelik verdiğiniz için, geldiğiniz için Kanlıca halkının adına teşekkür ediyorum.